Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Aracımda kalorifer ısıtmama sorunu var. Bununla ilgili genel bir temizlik yapacağım, onu göstereceğim. Neden kalorifer ısıtmaz? Onlardan bir iki değineceğiz. Siz de yorumlarda fikrinizi belirtebilirsiniz. Tabii ki belirteceksiniz. Arkadaşlar, kaloriferin ısıtmaması sorunu bir termostat kaynaklı olabilir. Bunu aracınızın gösterge panelinden aracın soğutma suyu sıcaklığını kontrol ederek 90 dereceler, 100 dereceler aracına göre değişir. Buraları görmüyorsa aracınızın soğutma sıvısı, kaloriferin ısıtmama sebebi termostattır. Genelde termostat olur. Ama bizimki gibi benim aldığımda aracı 5-6 sene oldu ben alalı. Aracımda su kaçakları mevcuttu. Daha önceki arkadaşım aldığım, onun da suçu yok. İşte bir şekilde giderilememiş kaçaklar, dışarıdan su takviyesiyle aracın soğutma sistemi bayağı kirlenmiş vaziyetteydi. O yüzden benim kalorifer peteğim tıkalı. Onu göstermek istiyorum. Evet, şöyle yaklaşalım. Arkadaşlar ne dedik? Kalorifer ısıtmama bir termostat, iki iklimlendirme klipesi arızalı olabilir. Onu da işte şeyden sonra mesela şuraya bakarız. Bak göster burayı koçum. Şimdi bakın aracın kalorifer radyatörüne giden iki tane boru var. Hortum gelir buradan. Bu hortumlar bütün araçlarda aşağı yukarı aynı konumdadır. Ben şimdi ikisinin hortumunu söktüm. Sistemdeki antifrizi boşalttım. Şimdi bakın, aracın kalorifer radyatörünün tıkalı olduğunu nerede anlayabilirsiniz? Kaloriferi açtınız, fan birinci kademede böyle biraz ısıtıyordur. Fan ayarını yükselttikçe soğumaya başlar. Veya geleceksiniz burada elinizde şu metal olan kısmı hafiften yanma tehlikesi olabilir, dikkat edin. Üst taraf benimki giriş tarafı. Mesela su giriyor sıcak. Ama geçiş az olduğu için alt taraftan alttaki boruyu ellersiniz. Alttaki boruyu ellersiniz. Üst taraf bir taraf sıcak, fazla sıcak, kaynar böyle. Bir tarafta soğuk çıkıyorsa kalorifer peteğiniz tıkalmıştır veya pislik partikül gelmiştir. Bunların temizlenmesi gerekir. Arkadaşlar ben şimdi pompa bağlayacağım ama siz de şu boruları söküp buradan çeşme hortumu sokup içerisine tanzikli bir şekilde temizleyebilirsiniz. Burada önemli bir püf noktası var. Mesela ne taraf sıcaksa, daha önce çalışırken kontrol edin. Ben aracı soğuduktan sonra yapıyorum bu işlemleri.
Ne taraf sıcaksa su girişi o taraftır. Kalorifer peteğinin iç su kanalları çok kılcal olduğu için, dar olduğu için pislikler genelde ön tarafına birikir. Yani su verirken giriş yönünden değil, yani normalde sistemin çalışmasının çalışma yönünün tersinden biz su vereceğiz şimdi. Şimdi şöyle bir düzenek kurdum. Küçük bir pompam var. Boyuna bakmayın. Debisi azdır ama basıncı kuvvetlidir. Şimdi bir miktar az önce biraz çalıştırdım. Biraz da bu kalorifer peteği sistemin süzgeci gibi oluyor. Oraya giden pislik orada alt noktada kalıyor ve orada birikiyor. Zamanla eskiden kalan pislikler. Gel Emre. Gel bak. Bak. Göster. Bir miktar temizlenmesini bekleyeceğim. Ya bakın Allah şahit. Yani şu aracı ben zerre kadar başkası koymadım. Ama işte eskiden kalan maalesef paslanmalar. Antifrizini hiç ihmal etmem. Ama işte bakın şu ilk çıkan pislik, ben şimdi bir temizleme yapacağım. İşte buradaki antifrizin önemi. Bakın görüyor musunuz? Böyle dökeceğim ben şimdi bu suyu. Bütün bunlar aracın işte içerisinde paslanmalar, bloktaki döküntüler, bu ince ince paslar. Bunlar gidiyor. Bakın şu partiküller direkt peteği tıkayabiliyor. Şimdi ben suyu dökeyim. İçine biraz daha temizleyeyim. Ondan sonra tekrar. Evet. İlk bir pisliğini attık. Şu anda içine bulaşık makinesi tablet deterjanı koydum. Yani elimde o vardı, onu koydum şu anda. Çünkü çok fazla korozyona sebep olacağını düşünmüyorum. Radyatör temizleyici de kullanabilirsiniz ama sadece bu kadar az bir şey için gerek duymadım açıkçası, yok elimde. Dediğim gibi ben pompa bağladım. Siz de buna benzer. Daha önce de böyle dedim ya, 2 sene önce temizlemiştim. O zaman da ya şunu da kaçırıp duruyoruz.
O zaman da ya damacana pompası, elektrikli pompalar var ya, onlar öyle bir şeyle temizlemiştim. Bu sefer biraz daha iyi bir pompa bağlamak istedim. Bir müddet çünkü çalışsın istiyorum. Bir yarım saat, 20 dakika en azından. Deterjanla içinde varsa kireç vesaire de temizlensin. Ama dediğim gibi kalorifer peteği biraz da sistemin süzgeci gibi çalışıyor. Oraya gidenler bizim araçlarda özellikle çok ince kanalları, çok ufak partiküller bile kalabiliyor. Biz o kadar dikkat etmemize rağmen işte antifrizine, saf suyuna, işte daha önceden eskiden kalan şeyler. Hatta göstereyim de bak şuradan. Oğlum. Bakın bunda bu antifrizin içindeki pislikler. Şimdi ne yapacağım? Burada deterjanlı su var. Özellikle böyle sistem temizliklerinde bakın çok önemli. Daha önce de ben bunun videosunu çekmiştim. Sistem temizliklerinde en önemli şey temizlikten ziyade tabii ki bu ilacın sistemde ne kadar kalacağı, yani çok uzun süre kalmamalı. Temizlikten daha önemli yani durulaması. Çok iyi bir şekilde durulamamız gerekiyor. Güzelce ben bol bol durulayacağım. Biraz böyle deterjanla çalışsın istiyorum. Çekiyor mu? Bakın, daha önce az önce boşaltmıştık hepsini. Kireç gibi tortular. Pas vesaire de var. İlk başta bundan yani belki 3-4 kat fazlasını attık. Su da zaten görüyorsunuz. Ben deterjanla devirdaim yaptım. Şu anda en son durulamayı güzelce yaptım. Ve saf su çektim, içinde saf su var. Arkadaşlar <coughs> olay bu. Açıldı. Hepiniz gördünüz çıkan pisliği. Ben asla antifrizi çöpe atmam. Rengini gösteremem.
Aldık. Bizim araçlarda kalorifer hortumun soketleri bu şekilde. Çekerken şuna basıp şuradan tırnağı kurtarıp şu üst bölümü geri çekiyoruz. Takarken de sadece takıyoruz. Ben biraz şöyle hafiften gres sürdüm dışına. Bakın iyice bastırdık. Yani sökerken de şuna basıp, bakın şuna basıp şöyle karşılıklı böyle bu, evet şu dışını şöyle ileride duruyor bu. Bastırıp böyle çekip hortuma böyle hafif sağa sol asılmamız yeterli. İleri ittirdik. Kilitledik onları, tamam. Şimdi toplayacağız bunları. Aynı antifrizi kullanıyoruz. Burada dikkat etmek gereken, yani böyle yavaş yavaş gittikçe doldurursak su aşağıdan dola dola gelir. Yani hava boşluğu kalmaz. Genelde hızlı dolumlarda, kaloriferlerde su sesi gelir. Onun önüne geçmek için yavaş yavaş dolduracağız. Evet, işlemin sonuna geldik. Kalorifer temizliğimizi tamamladık. Antifrizimizi koyduk. Antifrizi seviyenin biraz üzerinde ama sistemde hava var. O biraz çalışınca düşecek. Tekrar kontrol etmem gerekiyor. Şöyle bir dolaşıp geleceğim. Çünkü bu şekilde direkt binip yola gitmek doğru olmaz. Zaten uyarı verecektir. İşlem bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Birilerinin işine yararsa mutluluk duyarız. İzleyip destek olduğunuz için de teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.